Nasıl? Nasıl? Sen nasıl böyle bir şey? Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen gerizekalı mısın sen?
Evet.
Oradan cevap mı verdin sen bana? Bu oradan konuşuyor mu bu daha oradan? Konuşuyor mu daha bu oradan? Sen benim oğlum evlenmeye karar verip eve bir de ben haberi eve gelen davetiyeden mi? İnsan bir sorar. Der ki oğlum bu kız kim? Kimin nesidir? Kimin fesidir? Annesi babası nasıl insanlardır? Neyin nesi bunlar? Hangi işi yapıyorlar? Ha, aylık gelirleri ne? Bir insan babasına gelir der ki babacığım ben evlenmeye karar verdim. Bir, evlenebilir miyim? İki, senin durumun müsait mi? Bütün bunlar oğlum sen... Yahu az sakallısı, çok sakallısı, küçük, orta, başaltı ben bu eve bakamıyorum. Geçindiremiyorum bu eve. Bir de sizin yükünüzü. Nasıl? Tansiyonum mu düştü benim? Ha, ölüyorum. Benim şu an tansiyonum düştü. Sen beni öldürmeye mi? Mezara mı sokacaksın beni? Sen beni mezara sokarsın, mezara. Ben...
Estağfurullah babacığım. Su getireyim mi?
Mecnun.
Hı?
Mecnun. Hani biz olursak baban sinirlenmeyecekti?
Abi onu ben yanlış hatırlamışım. Annemmiş o ya.
Allah belanı vermesin.
Yemin ediyorum annemmiş, babam diye hatırlamışım ben onu. Annem kızmıyordu ya. Onu çok özür dilerim o konuyla ilgili.
Bizim hiç alakamız yok durumla da ben çok gerildim. Ben niye geriliyorum?
Kalkalım.
Biz niye geriliyoruz ki? Bizim konuyla bir alakamız var mı? Kalkıp gitsek mi biz?
Biz kalkıp gidelim istersen.
Kalkalım mı? Kalkalım mı?
Evet.
Oradan kalktınız mı? Bu evden çıkıştınız mı? Bir daha geri gelemezsiniz. Ben size söyleyeyim. Ben size arkadaşlık, dostluk diye bir şey var. Eğer çıkarsanız beni kaybedersiniz abi.
Ama
Ben o kadar söyleyeyim. Çıkarsanız babam beni şu ampulün içine asar.
tamam oturuyoruz.
Aa! Çünkü sen orada fısır fısır, hala fısır fısır. Sen fısır fısır ne konuşuyorsun? Fısır. Ah! Aman! Aman benim bilmediğim yok. Ah! Ah benim başıma gelen benim. Ah vay benim kel başım, yoksa benim daha başka bilmediğim şeyler mi? Sakın.
Ne oluyor? Yoksa nedir ya? Hile. Hiledir.
Ben vakitsiz, erkenden. Ben dede mi oluyorum?
Yuh!
Yok.
Allah aşkına, Allah aşkına olur mu öyle şey?
Sana yuh! Sana yuh!
Yuh!
Bana mı yuh?
Dede mi?
Dede mi?
Dede!
Yok.
Bir amca mı oluyoruz biz?
Amca mı oluyorsun?
Dayısı mı? Ben amcası mıyım ben?
Dayı mı? Neyin amcası ya?
Adını kim koyacak?
Ne amcası ya? Niçin size ne oluyor şu anda? Dede nereden çıktı baba? Allah aşkına dede nereden çıktı ya?
Ben öyle bir yani ya onu yapabilecek bir insan mıyım ben? Ben bunu sen hak ettin mi böyle bir şeyi?
Tanımamış mıyım ben seni?
Hiç tanımamışsın baba beni.
Evet, hiç tanımamışım. Çünkü sen evleniyorsun ve ben bunu düğün davetiyesi... Sen babasına düğün daveti... Haber.
O düğün davetiyesi olayı da nasıl oldu baba biliyor musun? Onun olayı bak şöyle oldu o. Nasıl? Yani davetiye fikri böyle onun davetiyenin aslında gelmesiyle beraber orada bir şey oldu. Nasıl biliyor musun? Şimdi bunu kimi nasıl desem falan ama yani
He tabii tabii.
şaka yapmış bunlar. Anlamsız yere şaka yapmışlar. O kadar gereksiz ki. Davetiye yazmışlar. Ama yani şu anlatmak zorundayım. Kusura bakma İsmail abi.
Ya Mecnun ne yapıyorsun oğlum sen?
Getirdim, aldım buradayız.
Ne anlatıyorsun? Niye öyle şeyler söylüyorsun?
Aa ne kadar ayıp. Bir de bana saldırıyorlar ya. Ha, durdum durdum ağzımı açmayayım dedim ama bir yere kadar insanlar yani artık pes etti yani bir noktada. Olacak iş değil ya. Bu şaka değil, komik. Şakanın da bir dozu bir şeyi var yani.
Hani kardeşlik arkadaşlık biz?
Arkadaşlık, kardeşlik yapar mı insan bunu arkadaşına? O şaka da komik de değil ayrıca yani. Ben gülmedim yani. Hayır yani sürekli babamdan fırça yemek zorunda mıyım ben burada? Fırçayı yedim yedim. Hep incindim, hep gücendim yani. Alınma, darılma hep beni mi buldu yani? Ben o yüzden şu anda eğer baba müsaaden varsa gideyim ben, bir işlerim var. O yüzden burada daha fazla kalamayacağım çünkü.
Edi, Büdü. Doğru mu bunlar? Bunlar doğru mu bunlar?
Doğru mu? Tabii doğru mu bunlar? Doğru mu bunlar? Bir baksana şurada kılıklarına. Bir bakar mısın Allah aşkına? Doğru tabii söylediklerimin hepsi.
Oğlum sen ne kadar pis bir adammışsın ya.
Ama ne aşk olsun ya.
Allah
Aşk olsun değil mi?
Aa, yani babamın yanında ben.
tiksiniyorum senden.
Lütfen rica ederim ama yani. Ve ben hemen gitmek zorundayım. Bir gideyim. Şey yapayım. Daha sonra, Yavuz abi daha sonra görüşürüz o zaman. Daha sonra arayayım ben de konuşalım. Çok.
Anlat.
Ha?
Anlat!
Şey olmuş o.
Davetiye.
Aa.
Ya Erdal Bakkal.
Ne?
Dedim arabayı.
Nasıl?
Çay içmiş.
Gelmiş.
Çay iç.
Evet. Adı.
Geldim.
Dam.
Ne?